Avrupa futbolu için en özel anlardan biri desek yanlış olmaz. Zorlu maç öncesi her iki takım da kupayı kaldırmak istiyor ve son derece çekişmeli bir maç olacak. Stadyumda güzel görüntüler var. Maça ilgi büyük değerli izleyiciler. Beklenen an gelip çattı. Artık her şey hazır. Bu arada bir hatırlatma yapalım değerli futbol severler. Mücadelenin geniş özetini ve 90 dakikanın değerlendirmesini mücadelenin hemen ardından Bellingham! Bruma. Şimdi pasını aktarıyor. Ricardo Horta. Medeiros. Vitor Tormena. Savunma yerinde. Medeiros. Bruma. Medeiros. André Castro. Bellingham pozisyonu takip etti. Dikkatli o noktada. Medeiros. André Castro. Vitor Tormena. Racic. Evet, mücadelede şu ana kadar geçen zaman için ne gibi bir yorum getirebiliriz sevgili Çağatay Hocam?
Seyir zevki yüksek, güzel, kaliteli bir futbol var sahada Arda. Bakalım son düdüğe kadar umarım daha güzel ataklar izleriz.
Umarız hocam. Ağzına sağlık. Evet, maç devam ediyor. Carvajal iyi takip etti pozisyonu. Atağı kesti. Arda Güler iyi taşıdı topu, kaptırmadı. Arda Güler. Taç. Savuşturuyor tehlikeyi. Taç. İyi sakladı topu, kaptırmadı. O bölgede iyi savunuyorlar, savunma yerinde. Medeiros. Bruma. Ara pas düşüncesi. Abel Ruiz. Racic. Topu taşıyor. Ricardo Horta.
Arda Güler. Arda Güler. Sağdan etkili atak. Joselu. Arda Güler. Kaleyi gördü. Sonuçsuz kaldı. Olmadı. Arda Güler. Yerinde müdahale son anda.
Güzel müdahale.
İki takım da savunma bloğunu kırmakta zorlanıyor. Bu dakikalarda fiziğe dayalı bir oyun görüyoruz sahada hocam.
Evet, sertleşti oyun.
Sertleşti. André Castro. Moura. Soldan yükleniyorlar. Bir pas. Abel Ruiz. Gol şansı kaleye doğru. Ve gol! Gol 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 Cheia! Gol gol Cheia! Adios amigos! Arrivederci! Mükemmel bir gol! Tribünlerde büyük coşku var. Mükemmel bir an. Gol anını yaşıyoruz. Sporting Braga ilk golü buluyor ve bu golle birlikte skor 1-0 şimdi.
Evet, bu gol maçı daha da heyecanlı hale getirebilir.
Çok net hocam, çok net. Kesinlikle katılıyorum. Düdük geldi, karar faul. Valverde. İleri uzun bir top. Şimdi kenardaki boşluğu gördü. Topu uzak noktaya gönderiyor, tehlikeyi savuşturdu. Arda Güler. Savunmaları yerinde. Vinicius Junior. Yapılan müdahale faul. İlk yarının bitimine az bir süre. Luka Modric.
Ve ilk yarının son düdüğü geldi. Evet, nefes kesen bir mücadele izliyoruz. Evet, ilk yarıda önemli pozisyonlar izledik ancak maçta tek gol var. Heyecanlı bir maç oluyor. İkinci yarıda bu heyecanın devam etmesini diliyoruz. Bu arada hatırlatmakta fayda var. Bu mücadelenin tartışmalı pozisyonlarını, hakem hatalarını ve maç sonu röportajlarını Çağatay Kuş, Aydoğan Oral ve Karbonat Erol Kopuz'un sunduğu Maske Çıkarılır Maske programında izleyebilirsiniz. Evet, maça dönüyoruz. Toparlanmak adına önlerinde 45 dakikaları var. Moura. Oliveira. Moura. Arda Güler. Abel Ruiz. Moura. Racic. Moura. Oliveira. Moura. Medeiros. Yine Medeiros ileri uzattı pasını. Bruma. Şimdi Abel Ruiz. Şimdi kaleye vurdu. Kaleci de. André şut şansı. Şimdi Abel Ruiz. Bruma. Ricardo Horta. Şimdi Moura. Carvajal kaptı topu. O noktada devam ettirdi hakem. Sürüyor mücadele. Şimdi Abel Ruiz. İlerliyor. Kale şut çıkardı. Bruma. Evet Çağatay Hocam, güzel maç oluyor.
Güzel maç oluyor vallahi Arda.
Bakalım ilerleyen dakikalarda neler göreceğiz. Ricardo Horta. Bruma. Şut gelebilir. Sert bir müdahale. İtirazlar var. Ancak oyun sürüyor.
Devam kararı doğru bence.
Doğru mu diyorsunuz hocam? Sanki biraz tartışılır gibi ama. Arda Güler. Savunma oyuncuları da hata dahil oldu şimdi.
Temiz bir müdahale orada, top uzaklaştırıldı. Vinicius Junior geriden ayağa paslarla çıkmaya çalışıyorlar. Medeiros. Racic. Arda Güler. Vitor Tormena. Vitor Tormena ileri uzattı topu. Taraftarlar gol görmek istiyor, gol istiyor. Modric çaldı topu. Vinicius Junior. Vinicius Junior ara pası. Vitor Tormena. Ricardo Horta. Atağın yönü değişti. Son anlardayız. Son şanslar artık durumu değiştirmek adına. Ricardo Horta. Pasını ileri uzattı. Medeiros. Rakibin müdahalesi var. Korner olması lazım. Evet, korner. Hakem saatini kontrol ediyor ve son düdük geldi. Maç sona eriyor. İyi başlayamadılar ve onlar için başarısız bir sınav oldu. Evet, bugünkü maçı nasıl özetleyebiliriz sevgili Çağatay Hocam?
İki takım oyuncuları da oldukça güzel mücadele etti. Karşılıklı atakların ve zaman zaman top kayıplarının